Hayırlı cumalar sevgili Kıbrıs Türk halkı. 28 Temmuz'da sayılı günler kaldı. Artık kendi seçiminizi hayırlısıyla yapacaksınız. 7'den 70'e herkesin sandıklara koşup hür iradesini ortaya koyması gerekmektedir. Yıllarca çeşitli nedenlerden dolayı ekmeği sizlere silah yapanlara, hayatı pahalı hale getirenlere fırsat vermeyiniz. Bu seçim birçok tercih önünüzde vardır. Önemli olan halk için, toplum için ve gelecek için en iyi kararı vermektir. Hem evlatlarınız gelecek için daha umutlu olsun, iş bulsun, göç etmesin, hem göç eden kardeşleriniz de ülkesine geri dönsün diye oylarınızı değişime veriniz. Statiko partiler yıllarca sadece sizi seçim dönemi hatırlayarak oyunuzu aldıktan sonra sadece kendi çıkarlarını düşünmüşlerdir. Böyle partilere oy vermeyiniz. Herkese Londra'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. 28 Temmuz'da Yaseminlerimiz yeniden tütsün sokaklarımızda.